Beyefendi, müdür beylere söyleyelim onun.
İçeriden çekmiyorum zaten. İçeriden çekmiyorum kardeşim.
Telefonu
Tamam, boşalt.
De şunu söyleyeyim, Allah hiçbir aileye böyle bir acı yaşatmasın. Ailenin iki çocuğundan bir tanesi gencecik hayatının baharında hayatını kaybetti, kara toprağa düştü ve gerçekten acımız çok büyük, söylenecek iddialar çok vahim ve bize düşen bu iddiaları takipçisi olup bu olayı örtbas etmek isteyenlerin de gerekli cezaya çarptırılmasını sağlamak olacak.
Aileyle içeride babası ve ailesi neler söylüyor bu konuyla ilgili?
Tabii ki ailenin acısı çok çok fazla ve babanın şu ifadesi: benim silahımla kızım hayatını kaybetti. Ben bu silahımı belime takıp da nasıl polislik yapayım? Artık ben bu şehirden de gideceğim, bu mesleği de bırakacağım dedi. Evde kız kardeşi var ve pazartesi günü okul idaresinden kız çocuğumuzun şikayetçi olduğunu, okul idaresinin gerekli olan girişimde bulunacağını kendisine söylediğini ve kız çocuğunun orada bayılıp ambulans çağrıldığını, sonra ambulansın tekrar gönderildiğini, ailenin hiçbir şekilde bu gelişimlerden haberdar olunmadığını ve ilerleyen süreçlerde de hiçbir şekilde idare tarafından bir işlem yapılmadığını söylediler. Ve ben bugün Sayın Valimizle, Emniyet Müdürü'yle, Başsavcımızla da olayla ilgili bilgiler aldım. Kendileri failin şu anda tutuklu olduğunu söylediler ve sorumlu olan okul idarecilerinin de açığa alındığını söylediler. Olayla ilgili de gizlilik kararı aldığını söylediler. Biz bu olayın takipçisi olacağız. Yavrumuza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun diyorum. Bu sürecin en yakın takipçisi olacağız. Allah hiçbir aileye böyle bir acıyı yaşatmasın diyorum tekrar.
Cansel'i tanır mıydınız?
Canseli okula gidip gelirdi. Buradan ara sıra kırtasiye malzemeleri falan alırdı. O şekilde tanıyoruz. Sessiz sakin bir kızdı.
Evet, peki olay günü nasıl, neler oldu burada?
Olay günü yani saat 5.30 sıralarıydı işte. Biz sadece ambulans ve polisin geldiğinden dolayı bir haber aldık. Hani sonradan da sosyal medyadan daha değişik bir olayların olduğu tarzda bir haberler aldık. Başka da yani sosyal medya üzerinden öğrendik olayı biz.
Burada söylenen nelerdi binada konuşulan?
Binada konuşulanları
Neden intihar ettiğiyle ilgili herhangi bir şey konuşan var mı?
yok, o tarzda bir şeyler duymadık.
Yani sessiz sakin bir kendi halinde bir kızdı.
Evet, evet.
Tamam, teşekkür ederiz.
İyi günler.